Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısı sona erdi. Türk İş'in ilk talebi yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L. Bakalım Samsunlular bu rakamı nasıl değerlendiriyor? İşte cevaplar.
otuz olması gerekiyor çünkü ev kiraları aldı başını gidiyor ve şu an ben kiradayım. Onun için otuz otuz beş arkadaşın dediği gibi.
E, bence de otuz otuz beş arası olmalı ama bu arada marketler çok iyi denetlenmeli.
O durum olmaması kötü bence. Niye diye sorarsan şu anda asgari ücretle şu anda çalışan olamaz abi. Çünkü niye işçiler çıkartacak, işveren çıkaracak abi, ben size söyleyeyim.
Ya net rakam açık konuşayım yirmi dokuz bin lira olursa yirmi dokuz bin lira fena para değil şu zamana göre ama yılbaşındaki zamlardan sonra az mı gelir çok mu gelir orasını şu anda bilemem.
Bence gayet makul abi bu. Yani bu fiyat gayet iyi bence. Daha yükseği zaten ülke için kötü bence yani.
Ee, bence rakam Türk İş'in sunduğu rakamla aynı fiyatlarda otuz bin T L olmalı asgari ücret. Bence doğru bir istekte bulunmuşlar ama bence isteklerini kabul etmeyecekler. yirmi iki yirmi üç bin bandında asgari ücret belirleyeceklerini düşünüyorum.
Gayet iyi tutar. Yani yirmi dokuz bin beş yüz iyi para ama her işletme bunu karşılayamayabilir. Ya benim beklentim yirmi beş buçuk falan.
Bence otuz beşleri falan filan görmeleri lazım ya. Yani böyle olmaz.
Gönül isterdi ki tamam otuz beşte kalsın fakat fiyatlar da olduğu yerde kalsın.
Yani otuzun altında olmaması lazım aslında. Tabii yine beklentiler aynı.
Bunun direkt olarak bin dolara bağlanarak sabit kalıp her sene bu şekilde asgari ücrete ne kadar zam yapılacak, yapılmayacak tartışmasını kapatmaları gerekiyor.
Sürdürmek için güzel şeyler vermeleri lazım muhakkak. Bugün neyle geçiniyorsa ona göre bir endeks koymalar lazım.
Vallahi bir aile en azından yani otuz beş kırk bin T L rahat bir al- alabilmesi lazım. kırk beş elli bin T L ya.
Bence otuz üstü olması lazım.